Emirhan'ın pası Ercan'da kaldı. Ercan. Ceza sahasına Caner istediği gibi dokunamadı. Gökay. Caner oyun alanında tuttu. Onur dokundu. Efe'de kaldı. Efe Ercan'ı geçemedi. Ercan. Şık çalımlar. Ercan içeri sokuldu. Ercan'ın şutu. Ulukan. Mutlak bir gol önlüyor Ulukan. Bir voley denemesi out. Efe. Bir pas Ziya. Ziya bıraktı. Efe. Ceza sahasında Ömer. Umut. Sonrasında savunma uzaklaştırdı. Onur'da kaldı top. Karşı atak AKKAPI City için. Onur'un pası Ercan. Ferhat'tan sıyrılamadı.
Çık topla çık. Geldi arkamda.
Ziya. Ömer'den bir kez daha Ziya. Ziya içeri sokuluyor. Ziya'nın şutu dışarı gitti.
Çok rahat geliyor ha. Merkezi çok rahat geliyor ha. Yok be abi.
Ali sakin. Ferhat'a bırak.
Ulukan.
Yorma kendini.
Ferhat. Bir kez daha Ulukan. Baskı var AKKAPI City'den. Efe.
Geldi.
Efe'nin uzaktan şutu out. Şimdi AKKAPI City atağı Ziya Ferhat'a döndü. Ferhat. Ferhat'tan bir çalım daha. Şimdi sağ tarafa Ziya şutu sonradan döndü. Ercan oyun alanında tuttu. Bir de çalım. Onur.
Onur abi. Onur abi. Onur abi.
Onur'un pası Ercan'a doğru. Kaleci Ulukan'da kaldı.
Kal kal Onur abi geride kal. Geride kal abi, geride kal.
Ferhat. Efe açtı ayağından. Emirhan müdahalesi. Ercan. Ziya araya girmek istedi. Ziya. Ercan. Fizik gücü daha üstün. Gökay uzaklaştırdı. Ulukan. Efe'nin pası. Emirhan.
Sağ tarafta Efe, bir kez daha Emirhan. İyi paslar. Başman F C'de Ömer. Ara pası savunmada kaldı. Salimcan. Ömer. Salimcan iki kişinin arasından çıktı. Ferhat'ın müdahalesi, çalan düdük faul. Ercan topun gerisinde, duran top kullanacak AKKAPI City. Ercan'ın şutu savunmadan sekiyor. Salimcan bıraktı taç. Efe.
Geri var.
Salim.
Geri var.
Pası.
Çık üstüne çık.
Gökay.
Geri yok. Var hocam.
Gökay'ın pası Salim. Efe. Efe şık çalımlar. Dört kişinin arasında Emirhan'ın müdahalesi taç. Salimcan uzaktan vurdu. Out. Ulukan. Salimcan kafa vuruşu.
Gel gel gel.
Taca gitti top. Ziya.
Arkanda.
Ömer.
Geldi. Arkanda.
Emirhan.
Ömer var.
Ziya sıyrıldı Salimcan'dan. Şimdi pas Efe. Efe tek pas Ömer. Ömer içeri çıkardı. Ziya dokundu. Out. Ercan. AKKAPI City kendi sahasında hazırlık pasları yapıyor. Ercan. Uzun oynadı. Emirhan. Yüksek top. Orta sahada Onur yükseldi. Ziya'nın baskısı. Onur kontrolü geçiriyor. Şimdi derin pas. Ferhat ve korner. Köşe vuruşu AKKAPI City'nin. Orta yapıldı. Emirhan kafayla dokundu. Ömer. Ömer. Top kaybı. Caner. Ercan vuruşunu yaptı. Out. Ömer. Pası Efe. Efe dar açıdan etkili bir şut ve harika bir gol. Başman F C eşitliği yakalıyor. İlk yarının son saniyelerinde skor bir bir oldu.
üç oldu abi.
Gökay. Karşılaşmada ikinci yarı başladı. Ferhat. Emirhan. Out. Emirhan'ın pası Ziya. Ercan girdi araya. Başta ikinci yarı az önce başladı Onur. Ercan bir kez daha Onur. Efe'de kaldı top. Efe.
Hoca. Eline geldi.
Abi direkt eline şap
Efe uzaktan vurdu, out. Köşe vuruşu kullanıldı. Gökay ayağa koydu Onur. Sol tarafa Efe. Vuruşu üstten dışarı gidiyor. Ercan uzun oynadı. Salimcan.
Olsun abi.
Caner.
Bak içe bak içe.
Emirhan'ın müdahalesi taç.
Ömer Arkan. Ya.
Efe şutu dışarı gitti. Uzun top. Ercan. Onur. Tehlikeli gelişiyor atak Onur. Ceza sahası yay üzerinde geri bıraktı Ercan. Israrla topu istedi. Vuruşu direkten döndü. Efe kontrolü ele geçirdi. AKKAPI City bir kez daha atak hazırlığında. Efe. Salimcan dokundu. Gökay. Taç. Ercan. Efe. Dışarı gitti. Taç. Ömer.
Gerek yok. Pas.
Ömer iyi döndü. Şimdi pas.
Güzel, güzel.
Ercan.
Atla. Onur abi.
Kontrolü sağladı. Pası Salimcan.
Bir daha kilo. Bir daha.
Salimcan geri döndü Efe. Uzaktan etkili bir şut ve top filelerde. AKKAPI City iki bir öne geçiyor Efe'nin golüyle. Başman F C karşısında skor avantajını bir kez daha ele geçiriyor AKKAPI City. Ömer. Efe. Gökay dokundu.
Bravo, sakin. Efe sakin, bas topa.
Efe.
Üç kişi var, gel.
Top oyunda Efe.
Bravo, bravo, bravo.
Ercan. Top hala Ercan'da. Ercan rahat sokuldu ceza sahasına doğru. Şimdi sağ tarafa Salimcan. Salimcan'ın vuruşu. Son anda bir müdahale var mı Ulukan'dan? Ön direkte seken top oyun alanına geri dönüyor. Efe kornerden direkt golü düşündü. Direkten oyun alanına geri döndü Ercan. Caner ceza sahası yayı üzerinde yine direk. Ferhat.
Arada. Arada.
İyi pas Ziya. Efe bıraktı. Efe vuruyor, dışarı gidiyor top.